FIRAT Üniversitesi ile Elazığ OSB'de faaliyet gösteren firmalar arasında öğrenci stajları ve mezun öğrencilerin istihdamı ile ilgili protokol imzalandı. FIRAT Üniversitesi ile Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren alüminyum, cam, PVC, taş yünü firmaları ile protokol imzalandı.
Biz bu anlamda bu katkıyı çok önemli görüyoruz. Burada aktif olarak çalıştırdığımız mühendislerin bizim üniversitemizden çıkması, biz üniversitelerdeki hocalarımızdan mentörlük hizmetleri alabilmeyi şahsen istiyoruz.
FIRAT Üniversitesi Sanayi İşbirliği kapsamındaki protokolle öğrenci stajları ve mezun öğrencilerin istihdamının artırılması hedeflenecek.
Biz de öğrencilerimizin burada staj yapmasını arzu ediyoruz. Makine mühendisliğinden gelen hocalarımız mevcut. Hocalarımızın ortak proje geliştirmesini arzu ediyoruz.
Protokol imzalarının ardından Elazığ OSB Yönetim Kurulu üyesi İzzet Özen, iş insanı Esat Aktaş ve Taş Yünü firmasının müdürü Yasin Akdağ rehberliğinde üretim yapılan işletmeler gezilerek FIRAT Üniversitesi heyetine bilgilendirmelerde bulunuldu.
Yani bunu da.